Hesabını bilen hanımlar termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin yüzde kırkı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için yüzde yetmişlere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu? Eee, aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden. Şunu alalım bir, ne bil, çok uğraşıyorsun benimle bak, uğraşma benimle. Efendim e, yine bugün farklı lezzetler, yine farklı lezzetler devam ediyor. Hiç merak etmeyin. E, efendim burada sizlere e, burada keçi boynuzu var. Öğütülmüş keçi boynuzu. Onunla güzel bir rulo hazırlayacağım. Çocuklar için birebirdir. Sizlere de çok faydası vardır. Erkeklere daha çok faydası olur. Onun için şöyle bırakalım. Keçi boynuzu. Efendim yumurta var. Ee, üzerine kullanacağız. Bunun içerisinde yeteri kadar pudra şekeri var. Öğütülmüş ceviz veyahut da fındık, badem ne varsa onu kullanabilirsiniz. Gelelim bu işin ana maddesine. Evet, hamur burada. Maşallah, sübhanallah. Şimdi efendim <clears throat> hamur burada deyince tabii ki e, burada da tereyağım var. E, fırının içerisinde bıraktım. Şöyle alalım. Şimdi biz orada çalışmaya dalacağız. Bu da burada bir de bakarsın tutuşmuş gidiyor. Alevler yukarı doğru çıkabilir. Onun için dikkat ederek efendim <clears throat> şöyle yağımızı da yanımıza alalım. Şimdi yağı yanımıza alacağız da yağ burada biraz soğusun. Tereyağını erittim beklemede. Şimdi burada bir hamur hazırladım. Rulomuzun hamuru. Tabii ki rulo, binlerce rulo, rulo var. Nedir bu rulo? Efendim e, çok tatlı olmayan, çok tatlı olmayan ama isterseniz bunu çok da tatlı yapabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. İçerisinde neler var? İçerisindeki bulunan malzemelerden bahsedelim. Bir bardak ılık süt.
Evet, bir bardak ılık süt. Ee, bir paket yaş mayanın, yani kırk iki gramlık mayanın yarısı. Evet, bir kabın içerisine bırakıyorsunuz. Yarım su bardağı toz şekerle beraber bu malzemeleri erittikten sonra üzerini unla kapatıyorsunuz. Ve unla kapattıktan sonra da sevgili izleyenlerim yirmi dakika bekleyip hamurun kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Bakın çok homojen bir hamur olmuş. Ve daha sonra yirmi dakikadan sonra bir e, çay kaşığı tuz, evet bir çay kaşığı tuz hamurdaki dengeyi sağlamamız açısından ve daha sonra da onun içerisine bir adet yumurta, yüz gram tereyağı, margarin ne varsa onlardan oda ısısında yumuşatılmış malzemelerden kullanabilirsiniz. Onlar da tabii kullandıktan sonra aldığı kadar bir un hazır, şey, aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz efendim hamur bir saat kadar bekletip hamurun kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Hamur kıvama geldikten sonra sevgili izleyenlerim o hamuru tekrar yoğuruyorsunuz. Tekrar yoğurduktan sonra, tekrar yoğurduktan sonra şuraya bak, aksiliğe bak. Tekrar yoğurduktan sonra tabii ki bunu işleme tabi tutacağız. Nedir o işlem? Oraya geleceğiz şimdi. Evvela bak, bak. Şimdi yine saçını başını yolduracaksın bana. Saçını başını yolduracaksın. Şöyle çok az sıcak da olsa alıyorum. Yağ kullanacağım sevgili izleyenlerim. Ee, şöyle çok da az olsa kağıdı düzeltmem açısından. Ve şöyle kağıt düzelsin. Biraz da yapışmasını sağlayacağım ki kağıt bir yere gitmesin. Çünkü onun içerisinde, onun üzerinde hareketler yapacağız. Ve daha sonra <clears throat> bunu hazırladıktan sonra da bakalım nasıl hazırlanıyormuş. Ekranda herkes bunu izleyecek. Çok özel bir rulodur. Çok özel bir rulodur. Evet, çok çok özeldir. Bunlar hep özel olarak hazırlanır sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra da sizlere kadar, sizin ta neredeyseniz oraya kadar ulaştırmaya çalışıyoruz inşallah. Şimdi hal böyleyken, hal böyleyken şöyle bakın bir tane yağlı kağıt serdik. Yağlı kağıdımızı gördüğünüz gibi efendim birazcık da şöyle fırçanın iyice yağını kullanıyorum ki evet şöyle yere serilmiş oldu. Yani çalışma tezgahının üzerine sermiş olduk bunu. Serdikten sonra şu şöyle kalsın. Burada bir hamur var. Gördüğünüz gibi. Efendim hamuru burada <clears throat> şöyle e, aynı kalınlıkta olmak kaydıyla tabanına un serpmeden bunu güzel bir dikdörtgen hamur şekline getireceğiz. Evet, biraz daha uzun da yapabilirsiniz yani. Biraz daha uzun da yapabilirsiniz. Ben burada tabii ki biraz işleri çabuklaştırmam açısından bekleme yapmıyorum. Sebebi sevgili izleyenlerim, bekleme yapmayıp zaman meselesinden dolayı. Şimdi şöyle açalım şunu ve daha sonra da şunları da hazırlayacağız inşallah. Şöyle niye durmuyor sevgili izleyenlerim? Biraz beklesem, biraz beklesem o hamur, şey kağıt tabii ki yapışmış olacak. Yapıştığı zaman da evet şöyle yapıştığı zaman da istediğim kıvama gelmiş olacaktır. Durum böyleyken, durum böyleyken bu şekilde getirdim. Şimdi biraz da şöyle dikdörtgenleyelim. Biz bunu iyice elimizde. Tabii ki merdaneyle tam sözümüze bakmıyor. Şöyle bunu hazırladıktan sonra bakın bir çakacağım şimdi. Karıştırıyorsun buraları sağa solu. Ondan sonra ustayı uğraştırıyorsun. Tabii tabii nasıl olsa hazırlanıyor burada. Hazırlanıyor yemek. Şimdi efendim şöyle. Bakın bunlar çok orijinal işlerdir. Herkese tavsiye ediyorum. Yani başka yerde bulma şansınız var mı? Hayır, yoktur efendim. Öyle bir şansınız yoktur. Bulamazsınız. Zaten bu tür işleri de herkes... Bunları düşüreceğim ben kardeşim. Şöyle bastıralım efendim. Hepsini aynı şekilde yayalım. Tabii burada oklavayla yaptığınız zaman her tarafta aynı kalınlık olmuş oluyor. Çok acele etmeyin, panik yapmanıza gerek yok. Telesmeyin yani. Biz de orada telesmeyin demek acele etmeyin demektir. Şunları da halledelim sevgili izleyenlerim. Şimdi sırada tabii ki nizami bir kare oluşturacağız. Nizami bir kareyi oluşturduktan sonra uçlarındaki fazlalıkları da alacağız. Şimdi böyle olunca hamurun her tarafında aynı kalınlıklar oluşur. Yani her tarafı aynı kalınlıkta olur sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle bastıra bastıra gidiyoruz. Gidelim. Şöyle. Daha sonra o üzerindeki fazlalıkları alacağız. Uçlarındaki fazlalıkları alacağız. Aldıktan sonra da bakalım neler oluyor. Neler? Evet, şöyle. Bir de şöyle gidelim. Kalınlık hepsinin aynı kalınlıkta olması açısındandır. Şöyle uçlarından baştan sonuna kadar bunu hazırladık. Efendim hazırladıktan sonra da bunları toparlamaya çalışacağız inşallah. Nasıl toparlıyoruz? Şöyle. Evet, hamurumuzu buradan aldık. Niye? Yani kıymıyoruz bastırmaya. Bunu hazırladık. Efendim şuradan da hazırlayalım. Şuradan da hazırladık. Evet, bunlar orijinal rulolar. Herkesin yapabileceği değil de ancak Nazım Ustanızın yapabileceği işlerdir bunlar. Beğendin mi? Beğendin mi? Ha, tamam o zaman. Mesele yok. Şöyle şurayı da alıyoruz. Aldık. Şimdi burada Allah Allah. Sanki biraz bastırsam günah olacak. <clears throat> Buradan çıkan malzeme burada sevgili izleyenlerim. Çıkan malzememizi atmıyorsunuz. Sakın ola. Evet, atmıyoruz. Bakın şimdi çıkan malzemeyi ne yapacağım? Herkes e, aynı şekilde yaparsa çok iyi netice alınmış olur. Çok çok iyi durum. Evet, malzememiz yıpranmaması gerekiyor. Şimdi evet, şunu hemen şöyle bir yağlayalım sevgili izleyenlerim. Bu içerisinde hakiki tereyağı vardır. Hakiki tereyağı burada gördüğünüz gibi uç tarafına bir parmak kalacak şekilde ne yapıyorum? Ee, tabii ki sürmüyorum. Birazcık orada pay kalması gerekiyor ki yani bir tarafa iki tarafa değil. Bir tarafının ucunu şöyle bırakıyorsunuz. Evet. Bıraktıktan sonra da evet şöyle yağın burada hareket biraz kendine gelmesini sağlıyorsunuz. Evet, yağ orada kendine <clears throat> gelirken şuradan hemen biz işlemimizi yapalım. Nereye gitti bizim buradaki evet meselemiz? Şimdi bizim meselemiz tabii ki efendim şöyle bunun içerisinde ne vardır? Biliyorsunuz öğütülmüş keçi boynuzu. Keçi boynuzunu şöyle üzerine serpiştiriyorsunuz. Evet, keçi boynuzunu güzel güzel serpiştirdikten sonra da sevgili izleyenlerim biraz beklemeye, yağlan bunun temasa etmesi lazım yağın iyice. Evet, çok güzel bir e, tatlıdır. Yani çörek grubumuzdandır bu sevgili izleyenlerim. Bunu hazırladık. Bakın bunun üzerine birazcık pudra şekeri, şöyle birazcık pudra şekeri hazırlıyorsunuz. Evet, pudra şekerini hazırladık. Şu şekilde bunu hazırladık. Evet, şimdi burada birazcık öğütülmüş ceviz, fındık, badem neyi varsa onlardan kullanabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Şöyle bunları hazırlıyorsunuz. Nizami bir şekilde, çok acele etmenize gerek yok. Dikkat ederek sağlıklı bir şekilde bunu hazırlayacaksınız. Ve bunu hazırladıktan sonra şuradaki malzemelerimiz de kalmasın diye toparlayacağız. Şimdi bu hamur uzun oldu oraya. Yani lafı e, efendim biraz şey yaptık, uzatmış olduk. Evet, şimdi bunu da hazırlayalım. Aynı kalınlıkta, güzellikte, her tarafının aynı kalınlıkta olmasına da dikkat ediyorsunuz. Evet, şöyle hazırlanın, hazırlanın. Evet, hazırlandıktan sonra şöyle bir uçtan bir uca Dur, da, dur bakayım. Yaramaz seni gidi. Bir uçtan bir uca getiriyorsunuz. Ve buradan efendim şöyle bir rulo yapmaya çalışacağız inşallah. Şöyle buradan kağıdımızı çıkaralım. Evet, kağıdı çıkardıktan sonra buradan efendim rulomuzu hazırlıyoruz. Şöyle. Tabii kağıdı yağladık. Tereyağı olunca yapışır, sıvı yağ olunca yapışmaz. Şöyle. Biz niye böyle acemilik yapıyorum ki ben? Allah Allah. Ya bazen kafam duruyor benim. Bazen kafam duruyor. Gayet normaldir. Ee, bu kadar meselenin içerisinde, yemeğin içerisinde ama o kadar çatlak da su kaçırmaz diye düşünüyorum. Şimdi bunu hazırladık. Evet, nizami bir işlem yaptık. Şimdi burada iki tane yumurta var ama bir tanesini kullanacağım. Ben Nebile dedim ki bir tane yumurta bırak, o iki tane yumurta bırakmış. Yapma, etme arkadaşım ya. Şimdi efendim şöyle kıralım. Yumurtanın beyazıyla sarısını ayırt ediyorsunuz. Şöyle sarısı orada, beyazı orada. Şimdi her ikisini de şöyle güzel bir çırpma yöntemiyle, çırpma yöntemiyle buradaki yumurtanın beyazının parçalamasını sağlıyorsunuz. Evet, yumurtayı iyice çırpıyorsunuz ki sevgili izleyenlerim gördüğünüz gibi yumurtalar da küçükmüş neyse bugünküler. Şöyle, evet, yumurtaların iyice çırptınız. Bakın çok özel ve güzel bir rulodur. Hemen bir tane küçük fırça alıyorum. Bir tane küçük fırça nerede? Şuradan alalım. Oradaki fırça yağlı. Ne oldu? Şöyle efendim şuraya süreceğiz onu. Biraz e, zamansız ruloyu hazırladık. Şöyle bakın bunu sürüyorsunuz. Evet, bir tane yumurtanın sarısını ayırdık. Beyazından sarısını ayırdıktan sonra bunun parçalanmaması için şöyle güzelce ruloyu hazırladık. Ruloyu hazırladıktan sonra şöyle katlamasını yapıyorsunuz. Katlamasını yaptıktan sonra bu malzemeyi bu şekilde efendim fırına veriyorsunuz. Olur mu? Hayır. Hayır. Buzdolabına. <laughs> Buzdolabına. Buzdolabına. Ya. O da ne bildi hemen tabii tabii diyor. Ya bırak, bu biraz katılaşsı lazım. Buzdolabında bunu bırakacağım. Efendim şöyle uzunlamasına şöyle bırakalım. Markaları görmeyin. Evet, buzdolabında o kalsın. Problem yok. Şimdi burada bir tane yumurtanın sarısıyla yumurtanın akı var. Bakın sevgili izleyenlerim, şöyle bu ikisini birleştiriyoruz. Çok az da efendim bunun içerisine birazcık yağ ilave edeceğim. Birazcık da yoğurt ilave edeceğim. Kıvama gelmesini sağlayacağım. Ve ondan sonra bunu tabii ki kullanacağız. Nerede kullanacağız? Ee, üzerinde kullanacağız.
Evet, şöyle hazırladık. Şuraları da silelim. Şunları da alalım. Daha sonra gerekirse efendim o taraftan geçireceğiz, e, kullanacağız. Efendim hazırladık. Bu burada soğusun, o orada kalsın. Hemen geliyorum ben. Geliyorum. Nasıl geliyorum? Böyle bomba gibi geliyorum. Evet, Allah'ın izniyle. Efendim buyurun. Burada hamurumuz burada. Muhteşem bir hamur hazırladık. Hazırlamış olduğumuz hamur. Hadi yavrum böyle aheste aheste, aheste aheste. Evet. Şimdi şöyle uçlardan birazcık şöyle toparlanma, dökülme olmasın diye sevgili izleyenlerim bunu bu şekilde hazırladık. Hazırladıktan sonra bakın şöyle efendim bunu güzel bir şekilde evet ne yaptık? Tepsimize uzattık. Normalde bunun tepsiye uzattıktan sonra yani son şeklini getirdikten sonra eğer ki bulunduğunuz ortam efendim soğuk ise buzdolabına bırakmanıza gerek yok. Ben işleri biraz daha çabuklaştırmak açısından hazırlıyorum ki bunları bir an evvel bunlar yetiştirelim. Ve bunu hazırladıktan sonra da şöyle e, yumurtamızı bunun üzerine sürüyorsunuz. Şöyle evet her tarafına gelecek şekilde şu taraflara da halledelim tabii ki. Ve ondan sonra bunu daha evvel ısıtmış olduğumuz fırına vereceksiniz. Ama anlatıyorum. Diyorum ki evvela bunu e, güzelce mayalandırmanız lazım. Tepsi mayalandırması dediğimiz işlemi yapmanız gerekiyor. Onu hazırladıktan sonra, onu yaptıktan sonra bunun üzerine bu sosu süreceksiniz. Yani sürdükten sonra da bunu efendim fırına vereceksiniz. Şöyle güzel bir sos oluştu. Şimdi şunu birkaç dakika bekletelim. Bekledi. Efendim onu hallettik. Onu hallettikten sonra da sevgili izleyenlerim bakalım nasıl olacak bu güzelim e, efendim rulomuz. Ben burada bunları güzel güzel hazırlayacağım. Sizler de evinizde aynı güzellikte yapmış olacaksınız sevgili izleyenlerim. Aman ha, aman ha dikkat edin. Ee, sevgili Ömer Özgüner derdi. Böyle o zaman bir gazetede yazıyordum. Aman ha köşemiz vardı. Bunlara dikkat edin. Evet. Aman ha bunlara dikkat edin. Dikkat edin. Durum böyle. Efendim şimdi bunu hemen kim görüyor bunu yakından? Sen mi görüyorsun? Tamam. Hemen efendim bunu fırına veriyorum. Bunu hay lay lom loy loy lom.
Fırın, fırın, fırın gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Çabuk işim var, bir sürü iş var ya. Allah Allah. Bak şimdi almayayım merdani. Ha, gördünüz efendim. Hadi kuzu kuzu gidiyorum. Şimdi şöyle bıraktık bunu. O orada pişerken biz de diğer işlerimizi halledeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir güzel alın bakalım şunu. Sevgili izleyicilerimiz de nasıl olduğunu efendim görsünler. Bakalım. Buyurun. Evet sevgili kardeşim, al bakalım onu. Resmini, şeklini, şemalini bir ekrana getir. Bakalım ne olacak. Şimdi yapar da yani Nazım Usta böyle güzel şeyler yapar. Efendime söyleyeyim, Nazım Usta biliyorsunuz her zaman güzel şeyler yaptığı için zaten Nazım Usta olmuştur. Sevgili izleyenlerim, e, teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmayan izleyicilerimize. Şimdi şöyle efendim bunları tabii ki sığacak bir kaba bıraktık. Şimdi bunu biraz soğutacağız. Ondan sonra onu dilimleyeceğiz. Soğumadan dilimlerseniz sevgili izleyenlerim olmaz. Hamur olur. Onun için onu güzelce dilimliyorsunuz. Bir efendim tabak nerede? Burada. Şöyle alalım onu şuradan. Bu saplandı, şeye saplandı. Kağıda saplandı. Biliyorum kağıda saplandı diyorum ama anlatamıyorum. Evet. Şöyle kağıtta öyle kalsın. Şimdi bunları efendim şöyle biraz da uzak olduk. Tek tek hazırladık. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Onun için bütün bütün çıkaracağım sevgili izleyenlerim. Bütün bütün şöyle getireceğim bunlar ekrana. Şöyle görün. Vallahi bütün bütün getireceğim. Başka çarem yok. Şöyle. Şunu da şöyle aldık. Evet, kağıdıyla beraber. Çarşı iyice karıştı. Şunları alalım. Çünkü burası oh be. Evet. Durum böyle. Plakin altında kapatalım. Efendim şuradan <clears throat> bir tanesini şöyle bir keselim. Evet, yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.